Değerli kardeşler, muhterem Müslümanlar, bugün günlerde Cuma, Rabbim Cumamızı uyanışımıza, uyanmamıza, ayağa kalkışımıza ve bize yaraşır, bize yakışır olan konuma gelmemize ön ayak kılsın. Rabbim Yüce Allah'ın kitabını dinleyip hayatını ona göre uyarlamaya çalışan, ona uymaya çalışan, onu takip etmeye dert edinen kullarından eylesin inşallah. Rabbim bizleri bu mekanda bir araya getirdiği gibi hak ve adalet merkezinde, insanlık merkezinde ve hakkın yanında olma, zalimlerin ve zulmün karşısında olma noktasında bir araya getirsin inşallah. Değerli kardeşler, bugün hutbemizin ana başlığı Allah kimleri iktidar etmek ister? Konu bu. Şimdi dünyadaki iktidarlara yüzde doksan dokuz nokta dokuza baktığımız zaman adil, şeffaf, esasına dayalı iktidarlar olmadığını herhalde söylememe gerek yoktur. Ve yine hangi ülkenin halklarına sorarsanız sorun, mevcut olan iktidarlara gerçekten de razılar mı? Özellikle Orta Doğu için bunu tırnak içerisinde soruyorum. Sorarsak hiç kimse razı değil. Yani halk da mevcut olan iktidarların gerçekten de ehliyet, ehliyet ve liyakata göre davranmadıklarını çok iyi biliyorlar. Bu iktidarların halkı temsil etmediğini de çok iyi biliyorlar. Ama demir yumruk, bir demir yumruk zihniyetiyle halkları yönetmeye devam ediyorlar. Ve genel çoğunluk olarak maalesef ezici çoğunluk böylelikle çok sefil bir hayatı, gündelik hayatımı, yaşamı nasıl devam ettiririm? Bunun mücadelesini vererek devam ile bir şey devam ediyor. Hepsine bak, istisnasız. Hep ezilenler, çoğunluk maalesef ellerinde hiçbir şey yok. Azıcık bir azınlık, çok az bir azınlık sermayelerine sermaye katarak yıllarca o halkı eze eze iktidarlarını devam ettiriyorlar.
Benim size Arapçasını seslendirdiğim Kur'an-ı Kerim Kasas suresi beşinci ayete Allah musadafları, ezilenleri, hakları elinden alınmışları, sosyal hakları yani insanca yaşama hakları ellerinden almış olanlar için diyor ki, o ezilenler için ve nuridu en nemune alellezine stud'ifu fil ard. Dünyada, yerde yani ülkede biz ezilenlere ihsanda, lütufta bulunmak istiyoruz. Onlara ikramda bulunmak istiyoruz. Ve nedir bu? Ve nec'aluhum eimme. Onları önderler, imamlar yapmak istiyoruz. Söz sahibi kılmak istiyoruz. Demek ki Yüce Allah ezilen musadafların iktidar sahibi olmaları, söz sahibi olmaları ve iktidara gelmelerini istiyor. Ama neden gelmiyorlar? Ve nec'aluhumul varisin. Biz onları varis kılmak istiyoruz. Despot zalimleri değil. Hemen yukarıdaki ayete bağlantı kurduğumuz zaman İnne firavuna ala fil ard. Firavun, Firavun yeryüzünde büyüklük tasladı. Ve ceale ehle şi'an, şi'an. Ve o ülkenin halklarını bölümlere, gruplara, hiziplere parçaladı. Parçalara ayırdı. Taraftarlara ayırdı. Şia oradan geliyor. Taraftarcılığa ayırdı. Parça parça etti o halkı, oranın halkını. Yestad'ifu taifete minhum ve onlardan bir grubu ezdikçe eziyor. Yüzebbiha ebnâehum, çocuklarını ve kılıçtan geçiriyor, boğazlıyor. Ve yestahi nisâhum, kadınlarını kendi kötü emelleri için sağ bırakıyor. İnnehu kâne minel mufsidin. O şüphesiz ki hep bozgunculuk yapanlardır. Bakın Firavun bir mantalite, fir çağda yani Firavunculuğun yönetim şeklini önce burada Kur'an muazzam bir şekilde bizim önümüze koyuyor. Firavunlar ayakta kalan iktidarlarını devam edebilmesi için, iktidarlarını kalıcı hale getirmeleri için ne yapıyorlar arkadaşlar? Kardeşler ne yapıyorlar? Yönettikleri önce toplumu böyle farklı farklı itilaflar, çekişmeler, düşmanlıklar, fitne tohumlarını ekerler. Ve o halk birbirlerini boğazlamaya devam edecek. Birbirleriyle uğraşmaya devam edecektir. Anlatabiliyor muyum yani? Ve onları işte bu ideolojik olur, yani mezhepsel olur, farklı diğer e, farklı farklı türden böyle toplumu ayrıştırırlar. Ayrışırlar. Bu tüm çağın Firavun'un temel felsefesi budur yani. Böl, parçala, yönet.
Yani bakıyorsun ki öyle bir ihtilaf tohumlarını ekmişler ki yani bunları gidermek için gerçekten çok muazzam bir bilinç ve şuura sahip olmak lazım. Ve böylelikle, böylelikle o haksız, o zalimane iktidarlarını devam ettiriyorlar kardeşler. O zaman biz Kur'an'a kulak astığı zaman ezilen mustadafların bir olması lazım, birlik olması lazım, yek vücut olması lazımdır. Değerli kardeşler, şu Arap Baharı'nda bir şey size siz hatırlıyor musunuz? Mısır'da halk sokaklara dökülünce o zaman iktidarda Hüsnü Mübarek vardı. Mutlaka hatırlan, hatırlıyorsunuz. Ben İskenderiye'ye baktım, Kahire'ye baktım, milyonlar sokaklara dökülmüştür. Ve bir arkadaşa dedim ki bak Hüsnü saatler içerisinde istifasını sunacaktır. Hakikaten iki saat, iki üç saat geçmedi. Danışmanı kalktı, Hüsnü'nün istifa ettiğini, bütün yetkilerinden feragat ettiğini açıkladı. O halk seli önünde kimler durur? Hiç kimse duramaz. Şimdi nereye geleceğim meseleyi? Bugün Orta Doğu'daki kukla devletler, kukla yönetimler, değil mi? Kukla yönetimler. Şimdi bu kuklalar başta iktidarda olduğu sürece hiçbir zaman ne İsrail'e bir şey olacaktır, ne İsrail'in zulmüne dur diyecek hiç kimse bir güçte olmayacaktır. Şu kukla devletler, İsrail, İsrail'in önce Gazze'den çekilmeden önce bu kukla devletlere bir bakınız. Ya bir Suudi Arabistan'ı bir düşünün, bir Suudi Arabistan'ı bir düşünün. O kadar yanı başında değil mi? Kardeşleri katledildi, zulme uğratıldı, kıyıma geçirildi. Vahşi bir, değil mi? Vahşi bir şeyle o da katliam, tarihin ender rastladığı bir katliam yaşanıyor. Suudi Arabistan'da hiç protestoya, hiçbir şeye şahit oldun mu? Duydunuz mu medyada? Yapılamaz, yapamazlar. Anında, anında hemen bitirirler. İsrail'e karşı işte ayağa kalkmak, İsrail'i protesto etmek yapamazsınız. Zira İsrail kendi adamlarını zaten işin başında İsrail'in yandaşlarıdır. İsrail'in can ciğerleridir zaten. İsrail'den önce onlar İsrail'i korurlar. Seyyid Kutub'un Allah rahmet eylesin dediği gibi gördüğünüzdür şu ordu, Mısır orduların, şu Arap orduları halkları korumak için, halkların haklarını savunmak için değil, Siyonizmin çıkarlarını korumak için kurulmuştur diyordu.
O yüzden değerli kardeşler, değerli dostlar, şu anki firavunlar, çağdaş firavunlar, bakın bunlar, bunlar hepsi İsrail'in emniyet ve güvenliğini sağlamak için getirilmişler. Onun için daha nice katliamlar, katliamlar da, soykırımlar da yaşanmaya devam edecektir. Zira, zira, zira Allah, bak Allah'ın bir sünneti var. Yüce Allah bir kanunu var, bir ilkesi var. Ne diyor? Bir halk, bir halk değişim ve dönüşüme doğru karar verip kendini değiştirmedikçe Allah onları o zilletten, o miskinlikten kurtaracak değil, çıkaracak, kurtaracak değildir. Ra'd suresi on birinci ayet. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi fi enfusihim. Allah bir, bir toplum kendi öz benliğinde değişikliğe, dönüşüme, silkelenmeye, ayağa kalkmaya, yeter bu zillet ya, yeter. Biz doksan dokuzuz, yüzde bir bizi yönetiyor ya, yüzde bir bizi yönetiyor. Bunlar kendilerine gelmedikçe, özüne dönmedikçe, kitaplarına dönmedikçe Allah onları o durumda değiştirecek değildir kardeşler. Ben Hud suresi altmış birinci abi ayet okudum. Yüce Allah orada diyor ki İnna Allaha karibun mucib. Allah kullarına çok yakındır ve onların istek ve taleplerine de icabet eder. Karibun mucib. Şimdi o kadar dualar yapılıyor, o kadar çağrılar, o kadar seslenmeler, feryatlar, figanlar değil mi? Semaidir. Niye kardeşler, değerli dostlar, niye hiçbir karşılık yok, yansıma niye yok? Niye yok? Zira Allah yine, Allah kendi ilkesini koymuştur. Ne demiş Yüce Allah? Ve izâ se'eleke ibâdi anni. Kullarım beni senden soracak olurlarsa fe inni karibun ucibu da'veted da'i. Bana çağıran, bana seslenen, bana dua eden, talebini, arzusunu, aziyetini bana ileten fe inni ucibu da'veted da'i. O çağrı, çağrı, çağrıcının çağrısına icabet ederim. Peki nasıl? فَلْيَسْتَجِبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. İşte burada problem bizde, burada. Onlar da bana icabet etsinler ve bana güvensinler, güvensinler. İman etsinler, bana güvensinler diyor yani. Şimdi Bakara suresinde hep hani taziyelerde ölülere böyle mahsus bir ayete getirmişler ya. Fezkuruni ezkurkum.
Veşkuruli ve la tekfurun. Fezkuruni. Beni zik, siz beni zikredin, beni anın, beni gündeminize alın. Değil mi? Abi, beni hayatınızın merkezine alın ki ben de sizi anayım. Ben de sizi dert edineyim. Beni dert ediniz ki ben de sizi dert edineyim. Beni hatırlayınız ki ben de sizi hatırla, hatırlayayım. E biz Allah'ı unutmuşuz. Çoğunluk olan yeryüzündeki mustadaflar, bak Allah diyor bunları iktidara taşımasını istiyor. Ya Rabbi sen istiyorsun, ben şahidim. Eğer iş Allah'a kalsaydı zaten Allah dilemiş ya. Bazen hiç kendinizi sorgulamıyorsunuz. Umarım bütün hepinizin zihin dünyanızda bu geçiyor. Bu kadar katliam, bu kadar zulüm değil mi? Öldürülen masum bebekler, yaşlılar, ihtiyarlar, suçsuz günahsız insanlar. Kan gölü götürüp yahu, kan gölü içinde. Ya Rabbi ne zaman müdahale edersin? Ne zaman müdahale edeceksin? İnsan zihin dünyanda bunu geçiriyor değil mi? Nerede ya Rab senin o gücün, o kuvvetin? Niye ya Rabbi? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Arkadaşlar bunu vallahi söylüyoruz ya. Ama fe inni karibu mucib bir türlü yansıma olmuyor. Ben şüphesiz çok yakınım ve icabet ederim diyor. Ama niye icabet etmiyor? Demek ki biz Allah'a icabet etmiyoruz ki. Bu çoğunluk olan ezilen bu musadafa var ya, bunlar zaten bunlar eğer kendi başlarında kukla, firavunları hak etmeseydi Allah onları onların başına musallat etmeyecekti. Vallahi bu sünnetullah'a aykırı da değerli kardeşler. Arkadaşlar bizim başımıza ne gelmişse bunu unutmayın. Ma esabekum min musibetin, ayetin devamı femin enfusikum. Başınıza bir musibet gelmişse biliniz ki o sizin kendiniz yüzünden, sizin yüzünüzdendir. Bir başka bir ayette diyor ma asabekum bi musibeti fe bima kesebet eydikum. Başına gelen musibet, belalar, cerimeler, katliamlar, bunlar sizin kendi ellerinizin bir sonucudur. Biz hiç tarihi de ders almamışız ki. Hani Kur'an sürekli dört şey önümüze koyuyor. Bunu unutmayın. Bir, efela ta'kilun. Niye aklınızı kullanmıyorsunuz? Biz akıl kullanıyor muyuz? Biz aklımızı kullanmış olsaydık bugün bilim de ön planda olurduk. Değil mi arkadaşlar?
Bugün teknoloji bizim üretimimiz olurdu. Çünkü akıllı biz kullanmıyoruz. Allah dedi ki biz İsrail oğullarını maymun ve domuza çevirdik. Ayetleri biliyorsunuz değil mi? Ha, maymun. Nedir ya? İşte biz onlardan maymunlar ve domuzlar değil mi? Domuza dönüştürdük onlara. Ceal kelimesi diyor. Ya gerçekten fizik olan maymuna mı dönüştü? Bu şekil mi anlayacağız? Maymun ne yapar? Çok güzel. Maymunun karşına git. Başını kaşı, o da başını kaşır. Ne yapsan, gülsen o da yüzüne güler. Batı bugün değil mi? Zalimler, emperyalistler ne yapıyorsa biz ona tak taklit ediyoruz. Biz özümüzü kaybettik, özümüzü, özümüzü. Maymun gibi sadece taklit ediyoruz. Peki aklını kullanmayanlara ne bekliyor? Allah onu da söylüyor. Ne diyor? Çok güzel. Aklını kullanmayanların başına onursuzluk, pislik desek biraz yetersiz kalıyor da onursuzluk, haysiyetsizliği kaçınılmaz olur. Aklı kullanmanın bedeli ne kadar ağırdır değil mi? Ben medreseler, şark medreselerde okuyan bir kardeşinizim. Hazreti Ömer'in dediği gibi iki şey var. Birini hatırladıkça gülmem geliyor, diğerini hatırladıkça ağlamam geliyor. Şimdi o medrese yıllarında hatırladığım bir şey var, gerçekten hatırladıkça ağlamam geliyor. Bize Arap dil edebiyatını Murat abi öğretiyorlardı. Bu Arap grameri var ya. Şimdi o Arap grameri öğretince orada ayetleri geçiyor. Bazen ayet geçiyor. Bize ders veren müderris biliyor musun? Daha buradan işte yola çıkın. Niye bu haldeyiz? Ha? Neden bu haldeyiz? Kat'un nezer bu ayet. Kürtçe bilen, Kurmancı bilen bunu biliyor. Kat'un nezer bu ayet. Sakın ayete bakma. Ayeti düşünme aslında. Yoksa ayete bakma değil. Ayeti sakın düşünmeyesin. Ha, dinde çıkarsın. Medreselerin ana merkezi biz ya medrese nedir? Mesela ders, eğitimin verildiği, ders yapılan yer. Aslında İslam'ın, dinin öğretildiği yerde dinin ana kaynağı, temel kaynağı bakamazsın, bakma diyor. Kat'u nezer bu ayet. Ama bir Arap şiiri geçince böyle bir dalarlardı ki enine, boynuna, eline alıp ondan sonra onun çevresini ve tercümesini yaparlardı. Aa, şimdi hatırlıyorum vay. O neden biz bu haldeyiz? Şimdi anlatabiliyor muyum arkadaşlar? İki tane kurum var bakınız, bunu hayata unutmayın. İki kurumun özgürleşmesi lazım. Gerçekçi eğitime dönüşmesi lazım. Bir, Bilimsel kurum, okulların, üniversiteleri kat. Değil mi? İki, dini temsil eden kurumların özgürleşmesi lazımdır. Birilerinin tek elinde çıkması lazım. Siyasilerin, politikacıların hegemonyasında kurtulması lazım. Özgürce üretmesi lazım, düşünmesi lazımdır. Kaç tane adı tırnak içerisinde İslam ülkeleri vardır? Ortak bir üniversiteleri var mı? Böyle ülkelerdeki zeki insanlar, zekalı değil mi? Çok zeki olan insanları değerlendirip öyle bir bilim şeyini enstitüsü kurup, teknoloji enstitüsü kurup o öğrencileri oraya gönderip ya bize teknoloji öğretin, bize bilim öğretin, bilim. Her şeyden önce biz bu zalimlerin esaretinde kurtulmalıyız. Ondan sonra Gazze kurtulsun. Ondan sonra Medine, Mekke kurtulabilsin. Adamlar bir Instagram'ı kapatılır zaman bizim her şeyimiz alt üst oluyor. Neden bahsediyoruz biz? Biz YouTube'u kapattıklarında biz ne, nasıl konuşu yapacağız? WhatsApp'ı kapattıklarında yazışmalar komple devre dışı kalacaktır. Bizim önce özgür olmamız lazım. Özgürlüğümüzü elimize almamız lazımdır. Alternatifler oluşturmamız lazımdır. E adamlar çalışmış. Efela ta'kilun, biz aklı kullanmadık. İki ne diyor? Efela tezekkerun. Lütfen, lütfen. Siz vahiy okuyunca, Kur'an'ı okuyunca arada gelen bu kelimelerden önce bakın neden bahsediyor? Efela tezekkerun. Niye tezekkür etmiyorsun? Zikirden geliyor ha. Zikir aynı kelime. Efela tezekkerun. Niye geçmişten ders almıyorsunuz? Niye geçmişi o kadar çabuk unutuyorsunuz? Geçmişi hep hikaye gibi değil mi? Hikaye olarak bakıyorsunuz. Rahman bir şeyden haber vermişse ondan ders alınız, ders. Ders alınız ya. Ya bu Kur'an indiği zaman Arap Yarımadası'nda Yahudi bir devleti var mıydı abi? İsrail, Siyonizm bir devleti var mıydı? Bir varlıkları var mıydı? Yoktu ha. Yoktu. Yani ele alınacak konuşacak bir varlıkları yoktu İsraillerin. Göçebe bir hayat yaşıyorlardı. Birkaç kişi, ama niye Kur'an o kadar dikkat ediyor? Niye? Zira Siyonizm insanlığın baş belası olmaya devam edecek. Siz zannedersiniz Hazreti Muhammed döneminde başladı. Değil. Hazreti İsa'yı oraya götüren, o süreci yaşatan yine onlar kendileri değil miydi ya? Onlarca peygamberleri katleden kendileri değil miydi? İnsanlığın baş belası, bak bu kanserojen şeye hep dikkat çekmiş. Efele tezekkerun. Efele tezekkerun. Niye ders almıyorsun? Niye çabuk unutuyorsunuz? Unutuyoruz. Çok unutuyoruz. Bugün bir İsrail saldırıları Gazze üzerine dursun. Samimiyetimle söylüyorum. üç dört ay sonra hiçbir şey olmamış gibi davranacağız.
Çünkü bizde bilinç yok, bilinç, şuur yok. Aynen Firavun kendi halklarını yaptığı böyle sürülü, sürüler toplumuyuz. Nedir? فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ وَأَطَاعُوا. Firavun kendi halkını, kendi toplumunu aptallaştırdı, sürüleştirdi, koyunlaştırdı. Onlar da ona itaat körü körüne bağlandılar, itaat ediler. Şimdi şark devletlerinin tüm halkları bu durumda değil mi? Ya hocam yok ya bir halk bu durumda değil ya. Diyebilir mi? Arkadaşlar o yüzden önce aptallaştırırlar. İşte uyuştururlar, uyuştururlar. Din, kitap, Allah, Peygamber, Muhammed de vesaire götürür işlerini. Ve böylelikle iktidarlarını devam ettirirler. O zaman ya biz, biz olmadıkça, biz aklımızı kullanmadıkça, biz ayaklarımızın üzerine durmadıkça, özümüze dönmedikçe Bismillahirrahmanirrahim yüzyıllar daha böyle devam edecektir. Kimse bir şey beklemesin, tamam. Önce biz içimizde özgürleşeceğiz, özgürleşeceğiz. İçimizde özgürlüğü gerçekleştirmeden dışarıya özgürlük olmaz, hiçbir şey yapamayız. Şu Kur'an'ı Allah rızası için bir, bir adam gibi okuyalım. Dinleyelim ne diyor ya? Rabbim, Rabbimiz bize bak bir şeyler istiyor bizde. Her şeyden önce bugün elli sekizi okudum Nisa suresi. Eyvah dedim. Biz bu ayetleri mazara gömdük. Ne diyor elli sekiz? Ya eyyühellezine amenu veddul emanete ila ehliha ve izâ hakamtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. Ey, ey iman edenler! Emaneti, emaneti ehline veriniz. Layık olana teslim ediniz. İnsanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmediniz. Karşıdakini kimdir, necidir, neyi düşünüyor bakmaksızın adalet neyi gerekiyorsa öyle hükmedin. Var mı? Var mı bunlar? Bir ülkenin kalkınabilmenin iki tane esası var. Her zaman söylüyorum. Biri adalet, liyakat ve ehliyet. Abi biz böyle yapmadık ki değerli dostlar. Ha biz baktık bu benim gibi mi düşünüyor? Kafasındakini okuduk. İnsanın yeteneği, karşıdaki yeteneğini, hünerini, kabiliyetini, dirayetine bakmadık. Ve böylelikle layık olmayan insanlar maalesef getirildi değil mi? Niye? Niye hep devlet kurumları hatırlıyorsun fabrikalar iflas ediyordu, zarar zarara uğratılıyordu değil mi? Niye? Çünkü baştaki layık olan işi ehline teslim edilmedi ki. Niye özel sektöre devredilince hep kâra geçiyor? Aynı kurum, aynı fabrika, aynı müessese.
Asgari ücretli kölelik ücreti. Sonunda insanları bak köle, asgari ücrete mahkum kal- kalıyor ve bir ömür billah köle olarak yaşamaya devam edecek. Kapitalizmin ana felsefesi budur. Niye? Çünkü ehliyet ve liyakat yok. Adam gidiyor ya, ele anlatıyorlar diyor, bir ay işe gitmemiş, üç ay işe gitmemiş, kartı kartını gönderiyor, kartı bastırır, işe bir kere gitmiyor ve gidip haksız olarak maaşı alıyor. Nereye gideceğiz? Biz bu zihniyetle mi Gazze'yi kurtaracağız? Biz bu zihniyetle mi bu zulme son vereceğiz? Öyle mi? Daha çok çekeceğiz. İlk önce bizim adam olmamız lazım. Adam, dürüst olmamız lazımdır. Şeffaf olmamız lazımdır. Bunlar olmadıkça işimiz çok zor. Onun için halklar toparlıyorum. Halkların önce kendilerine gelmeleri lazım. Sürü olmaktan, sürü olmayı reddetmeleri lazım. Akıllarını kullanmaları lazımdır ve iradelerini özgürleştirmeleri lazımdır. Yoksa daha çok ezilmeye devam edeceğiz. Umarım tüm temennim budur ki biz bir gün bütün halklar olarak uyanıp hiç kimsenin haksız olarak bizi yönetmesine izin vermeyeceğiz ve o günleri inşallah göreceğiz. Yüce Allah bizleri o dirayete, o şuura ve o bilince kavuştursun. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.